Herkese merhabalar. Güzel bir hafta, güzel bir gün diliyorum. Bugün yine çok sevgili hocamız Operatör Doktor Deniz Gökalp'le beraberiz. Ama bu sefer güzel anneleri, bakımlı anneleri, hamilelikte neler yaşayacağımızı konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Tekrar hoş bulduk Esra'cığım. Nasılsın?
Çok iyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Teşekkürler.
Bugün biraz artık böyle annelerin motivasyonunu arttıracak, onları daha iyi hissettirecek konu başlıkları belirledik. Buna ihtiyacı var çünkü canım annelerimizin.
Peki.
Peki hocam, direkt ben ilk sorumdan başlayayım size.
Tabii.
Hamilelik döneminde güvenle kullanılabilecek ürün ya da işte cilt bakımları vesaire, bunlar hamilelik sürecini zararlı olabilecek etken şeyler mi?
Aslında hamilelikte çok az şeyi kesin yasaklıyoruz Esra'cığım.
Hı hı.
Bunlar retinoidler, içinde A vitamini barındıran, izoretinoik, izotretinoin, tretinoin, retinoik asit veya piyasa ismiyle söyleyeyim, Roaccutane, Zoratonin.
Evet. Evet.
Bunların tabletleri, jelleri, kremleri kesinlikle yasaktır. Fetüste çok iyi bilinen, ortaya koyulmuş anomali yapmaları nedeniyle.
Yani ayrıca zaten hani ben de Esra olarak söyleyeceksem ben genel olarak da cilt problemleri yaşayan insanlara Roaccutane ilacının çok büyük yan etkileri de olduğunu mutlaka söylüyorum ki hamilelik döneminde kullanmalarını zaten düşünemiyorum bile.
Tabii.
Ama onun haricinde hamilelik sürecinde cilt bakımları yaptırabilirler bu etken maddeleri ayırt ederek, yani güvendikleri bir yerde herhangi bir sıkıntı gebelik sürecine etki olmuyor.
Hı hı. Şimdi şöyle, ben katılır mısın bilmiyorum. Bir hamile kadın genellikle der ki, ay ne güzel, cildim ışıldıyor, saçlarım daha dolgun, daha kalın telli, hacimli, parlıyor, yanaklarım kırmızı kırmızı.
Evet. Evet. Evet.
Yani gebeliğin aslında, korkutmayalım henüz yaşamamışlar için, öyle bir direkt çok çirkinleştirici bir etkisi yoktur.
Evet.
Ama bazı şeylerin de bedelleriyle geliyor. Şimdi tabii ki saçlarımız dolgunlaşıyor, hacmi artıyor ama Tüyler de artıyor.
Evet.
O cildimiz ışıldıyor çünkü daha fazla kan gidiyor gebelik nedeniyle, hormonlar, ama yağ üretimi de artıyor.
Evet. Evet.
Dolayısıyla bazen akne sorunları görebiliyoruz. Bazen lekeler görebiliyoruz.
Evet.
Bazen de çok ilginç kuruluk, pullanma, fazla bir hassasiyet, kışın özellikle, katılır mısın?
Evet. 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 Kışın hamilelik yaşayanlarda.
Kızarma, pullanma, kuruma olabiliyor.
Evet.
Ben cilt bakım ürünlerini kullanacak hastalarımıza sadece eğer cildinizin zaten önceden, hamilelik öncesinden yağlı, akne oluşturmaya şeyi varsa, eğilimi varsa daha nemlendiriciler veya sivilce kapatıcılar, işte concealer diyorsunuz galiba veya hatta güneş kremlerinin yağlı olanların değil de nemlendirme ve su bazlı olanlarını tercih edin diyorum.
Hı hı. Hı hı. Evet, evet. Evet. Aslında şöyle mesela problemi yok.
Cilt bakımında hiçbir şekilde yasaklamıyorum.
Çünkü genelde hamile kadınlarımız biraz korkuyor herhangi bir bakım yaptırmaktan. Çünkü çocuğa zarar vereceğini, işte derinin emdiğini falan ve çocuğa zarar geleceğinden dolayı endişe ediyorlar ama ben genel olarak mesela şöyle bir şey yapıyorum hocam.
Hı hı.
Kendi kliniğimde de, kendi salonumda da. Hamilelik döneminde eğer ki cildinde bir değişim varsa, evde kullandığı, daha öncesinden kullandığı ürünler ağır geliyorsa ya da yetersiz geliyorsa değiştirmekten yanayım.
Hı hı.
O zaman bu doğru bir yaklaşım oluyor, değil mi?
Gebelikte lütfen cilt bakımına gelince basit ve rutin tutun.
Evet. Rutin, evet.
İyi geliyorsa deneyin. Önceki ürünleriniz ağır geliyorsa dediğim gibi değiştirebilirsiniz. Daha nemlendirici amaçlı, daha basit, daha yalın, böyle soyma, peeling yapmayan,
Evet. Soyma, evet tabii. Peelingler tabii.
mekanik veya işte kimyasal, abrazif şeyler kullanmayın.
O zaten evet. Bence gebe olan hanımları da strese sokacak olan şeyler. Yani ben de açıkçası tercih etmezdim. Hani hamilelik dönemimde herhangi bir kimyasal peeling ya da çok ciddi bir ciltle ilgili işlemler.
Mekanik, değil mi? Hı hı.
Evet, o zaten stres kaynağı da oluyor ayrıca. Peki hocam şöyle bir şey de sormak istiyorum. Şimdi ister istemez kilo alıyoruz, bir can taşıyoruz. Yani çok kıymetli bir şey. Ve ister istemez bizim de vücudumuz bir değişime uğruyor ve sonrasında da hızlıca kilo vermenin yollarını arıyoruz.
Hı hı.
Böylelikle hem bedenimiz hem de cildimizde bir elastikiyet kaybı da yaşıyor.
Doğru.
Çatlaklar oluşuyor özellikle. Peki bunun için hamilelik sürecinde ne zaman başlanmalı vücudun nemini ya da çatlaklar oluşmaması için hangi ay itibariyle başlanmalı?
Sizin çok güzel bir lafınız var. Hem içten dışa hem dıştan içe. Değil mi?
Evet, <laughs> doğru.
Doğru mu? <laughs> Ben de peki aynı şekilde cevap vereyim. Bir hamile kadının hamileliğini öğrendiği andan itibaren düzenli bir kere içten dışa su içme alışkanlığını elde etmesi, günde 3 litre kadar su içmesi O hızla gerilen ve çatlayabilecek olan cildin kısmi olarak da nemini karşılayabiliyor.
Evet. Hı hı.
Onun dışında göğüsler, karın, kalçalar, uyluk içleri, bütün bu çatlayabilecek potansiyel alanlara ben hemen olabildiğince erken en uygun nemlendirici ürünleri de vermeye başlıyorum.
Evet. Evet.
Mutlaka her hekim de bana katılacaktır. Omega 3 takviyeleri de bunu bir miktar azaltıyor.
Kıymetli oluyor, evet.
Çünkü hani gebelik lekesi, gebelik akneleri bunlar genellikle doğum sonrası hızlı geçen ama çatlaklar biliyorsun ki soluyor ama geçmiyor.
Kalıcı oluyor ve zor oluyor. Evet. Evet, evet.
Bilmiyorum sen ne düşünüyorsun?
Evet, öyle hocam. Yani ilk baştaki gibi maalesef olmuyor. Evet, çok güzel teknikler var, çok güzel işlemler var artık.
Hı hı.
Hastanelerde, kliniklerde birçok doktor, hekim arkadaşlarımız da yapıyor bunu ama ilk anki gibi olmuyor. Evet, o kötü görüntü gitse de onu onarmak, o çatlağı tekrardan iyileştirmek biraz zor oluyor. Ben de aynı fikirdeyim.
Hı hı.
Yani hamilelik başlamasıyla beraber vücudu içten dışa, <laughs> yani hem içten hem dışa mutlaka nemi korumak gerekiyor.
Hı hı.
Peki hocam, şöyle bir şey daha sormak isterim size. Bu elastikiyet kaybı oldu, kilo aldı, verdi, çatlaklar oldu, yüzde de sarkmalar oldu. Emzirme döneminde botoks, dolgu, mezoterapi, PRP teknikleri yaptırabiliyorlar mı? Yoksa emzirme döneminin tamamlanmış mı olması gerekiyor?
Emzirme döneminde biraz sabırlı olması tavsiye edilerek, çünkü çoğu gebelikte oluşan cilt değişikliklerinin doğum sonrası geçmesi en erken 6 hafta, genellikle 6 hafta 6 ay arasıdır.
Hormonal. Hı hı.
Sabırlı olarak ama doğru zamanda kana geçmediği için herhangi bir mezoterapi, botoks ve benzeri uygulamaların hiçbir şekilde kan dolaşımına geçmediğini biliyoruz.
Hı hı.
Geçseydi nefes alamazdık.
Evet, doğru.
Biliyorsun botoks en kuvvetli solunumu durduran toksinlerden biridir.
Doğru. Tabii, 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 tabii.
Kan dolaşımına geçmeyen şey süte de geçmez. Dolayısıyla bu konuda rahat olmalarını tavsiye ederim.
Yani emzirme döneminde botoks, dolgu, mezoterapi, PRP teknikleri cildine uygulayabilir. Çünkü yani her şey olduğu gibi süte geçtiğini bildikleri için evet düşünen çok anne adaylarımız var.
Tabii ki düşünen yok. Bunlar cildin birkaç milimetre derinine kadar ancak inebilen uygulamalar.
Hı hı.
Etkileri lokal, hiçbir şekilde sistemik değil.
Ben sadece şeyin altını çizmek istiyorum. Yaptırıp istediği sonuçları istediği hızla alamayan, yeni doğum yapmış lohusa <laughs> annelerimizin hani o hayal kırıklığına uğramaması için biraz sabır, belki gerçekten vücudunuzun birazcık daha o etkilerden kurtulması için zaman vardır.
Evet, lohusa. <laughs> Evet. Evet.
Başlamanızda, yaptırmanızda hiçbir sakınca yok. Ancak Esra'cığım şunu da önemli altını çizerek vurgulamak isterim. Biz şimdi burada cildin belli bir yerine kadar nüfuz ediyor, süte kana karışmaz, bebeğe zarar değildir derken anne adaylarına mutlaka konunun uzmanı, söz gelimi senin gibi bir estetik koçuyla, diğer medikal estetik veya dermatolog hekimlerin görüşlerini alarak, öyle merdiven altında çok korktuğum bir olay haline geldi.
Evet. Evet. Değil tabii, çok önemli.
Eline enjektör alan, ben uygun fiyatlı botoks, dolgu, mezoterapi, PRP yapıyorum demeye başladı.
Çok önemli. Evet. Evet.
Bunun kontrollerinin iyi olmayan merkezlerde olması, biliyorsun ki tamiri çok zor, geri dönüşü çok zor olan
Kesinlikle. Kesinlikle hocam. Geri dönüşümü çok zor. Evet, burada gerçekten bu çok önemli bir konu.
komplikasyonlara yol açacaktır.
Buradan tüm izleyicilere de bunu söyleyelim. Merdiven altı ya da bunu yapma yetkisi olmayan hiçbir yerde, güzellik merkezlerinde lütfen botoks, dolgu, mezoterapi bu tarz işlemler yaptırmayın. Hele ki anne adayları için zaten bu çok kıymetli bir durum. O yüzden de yetkileri olan hekimlerimiz, kliniklerimiz, hastanelerde, muayenehanelerde, neyse artık bunun yapıldığı yerler, buralarda olmalı.
Hı hı.
Çünkü bunu maalesef yapıyorlar hocam. Bu maalesef sıkıntılı bir durum.
Biliyorum, duyuyorum, görüyorum, evet.
Peki hocam, çok enteresan bir şey sormak istiyorum ben. Şimdi derler ki hamilelik sürecinde lekelenmeler ciltte artıyor.
Hı hı.
Bu birazcık işte hormonal dengelerin de değişmesi.
Tabii, mutlaka.
Eğer cildinde buna bir altyapısı varsa, genetikte de ailede de böyle bir şey varsa daha da hızlı oluşuyor.
Tabii. Hı hı.
Peki eskiler şöyle bir şey söylerlermiş. 40 gün kısmı var ya, 40 gün dışarıya çıkmayın. İşte 40 gün sizin doğumdan sonra çok fazla hormon seviyeniz yüksek ve değişken olduğu için bu sizin cildinizdeki lekeleri arttırırmış derler.
Hı hı. Hı hı.
Böyle bir efsane var. Yani 40'ı çıkana kadar kadınlar dışarıya çıkmamalı mı gerçekten lekelenmemek için? Böyle bir şey var mı?
Ve hayır, hayır, bu dönem gerçekten muazzam hormonal dönüşümlerin olduğu.
<laughs> Yok değil mi hocam?
Şimdi hamilelikte yüksek östrojen, yüksek progesteron, yüksek prolaktin, yüksek beta HCG, her şey çok yüksek.
Hı hı.
Yüksek kan volümü, yüksek üretim, Tabii o bir de güneşteki UVA, UVB ile birleşince çille gibi başlayan, daha sonra böyle yama gibi kahverengi, hatta bazen maske gibi güneş lekeleri.
Evet. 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 Maske gibi, evet.
Eminim sen de çok danışanlarına bununla ilgili önlemleri öneriyorsun.
Tabii çok önemli.
Bazı aynı durum doğum sonrası da olabilir ama doğum sonrası özellikle bunun daha fazla görüleceği bir şey değil. Çünkü östrojenle progesteron hızla azalıyor.
Evet.
Emzirme hormonu prolaktin muazzam artmaya başlıyor.
Evet.
Bunun bir dengesizliğini yaşıyor. Yine böyle akne kusmaları olabilir ciltte, yine hassasiyetler olabilir.
Evet.
Stres, uyku düzeni, yaşam düzeni, beslenme, o gebelikteki saatli ve şeyi, kalorisi, proteini hesaplanmış şey bitiyor yani.
Tabii. <chuckles> Mümkün değil.
İki uyku arasında ne yiyebilirse dönüyor anne.
Evet. Daha çok uyumayı tercih ediyoruz.
O vitaminler, evet, <laughs> o vitaminler kesiliyor.
Evet.
Dolayısıyla evet yine bir sürü cilt problemiyle karşı karşıya olabiliriz ama lekelenme özellikle bu dönemin bir en önde gelen şeyi değil, problemi.
Peki güneş kremi kullanması yine bu tedaviye normal hamilelik de olsa, tüp bebek tedavisi de olsa zaten normalde de güneş kremi çok önemli ama hani kullanmayanlar ve atlayanlar için söyleyelim bu kısmı.
Hı hı. Hı hı. Önemli.
Yani özellikle hamilelik döneminde ya da bu tedavi sürecinde bunun önemi çok büyük değil mi hocam? Yani güneşten korunma kısmı çok büyük.
Çok. Çok. Kendi hormonlarınızın seviyesini kontrol edemezsiniz. Ama kontrol edebileceğiniz en iyi şey işte o günün belli saatlerinde, direkt güneş ışınlarının çok dik geldiği saatlerde çıkmak zorundaysanız şapka, güneş gözlüğü ama en çok da en az 30 SPF ile güneş
Evet, güneş kremleri, evet.
koruyucuları. Bu çok önemli ama yağlandırmayan, daha önce de konuştuğumuz gibi tetiklemeyen, bu konuda siz onları daha iyi yönlendireceksiniz.
Yağlandırmayı, evet, sivilceyi tetiklemeyen çok önemli, çok çok önemli bu. Evet, yani benim hamile danışanlarım geldiğinde zaten ben onların tüm kullandıkları şampuanlarına kadar müdahale ediyorum açıkçası.
Çok güzel.
Yani çünkü gerçekten hamilelik döneminde cilt çok fazla bir reaksiyon verdiği için ne yoksa o, ne varsa tam tersi.
Hı hı.
O yüzden de onu çok doğru analiz edip ona göre ürün kullanmasını ben de tavsiye ediyorum.
Tabii. Bir de hiçbir zaman biz buradan diyemeyiz ki şunu kullanın, şu çok iyi gelir. Her kişi kendine özgü bir cilt, saç yapısına sahiptir ve tedavi bireyselleştirmeli.
Diyemeyiz. Evet. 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 Peki hocam son soru olarak şöyle bir şey sormak isterim. Cilt bakımları yaptıran anne adayları herhangi bir cihazlı işlem yaptırmasında bir sakınca var mı? Yani radyofrekanslı anti-aging bakımlar gibi mesela epilasyon yaptırmak istiyorlar ama işte çocuğa zarar veren konular geçiyor, biliyorsunuz bunları.
Hı hı. Bu sorular bize de çok sık geliyor. Epilasyonun, lazer epilasyonun hamilelikte zararı var mı?
Cihazlı cilt bakımlarının hamilelikte zararı var mı? Bu bebeğin muazzam hızlı büyüdüğü ve her türlü dışarıdan gelebilecek tam bilinmeyen etkilere çok açık, çok maruz ve hassas olduğu ilk 3 aylık dönem atlatıldıktan sonra lazer epilasyonunda gebelikte bir zararı yoktur. Fakat yine altını çiziyorum, hormonlar muazzamdır. Belki istediğiniz etkiyi alamayabilirsiniz veya çok çabuk geri uzama çıkma yaşayabilirsiniz.
Evet. Faydayı görmez. Evet, şimdi ben diyecektim. Evet.
Bir de o cihazlı aletlerde eğer kadın doğumcularına tam olarak ne yapılacağını, işte mesela radyo frekans, hiçbir zararı yok radyo frekansın. Bizim için X ışını, tomografi cihazı biliyorsunuz tipik olarak.
Evet. Daha çok radyasyon aldıkları çok.
Tabii radyo frekans işte ses dalgaları prensibiyle çalışan bir şey olduğu için herhangi bir zararı yoktur.
Herhangi bir sıkıntımız yok.
Net olarak estetik koçlarından, mesela sizden bir şeyi öğrenip ya da ne yapılacağını şey yapıp bizlere danışırlarsa biz izin veren tarafta olmayı tercih ediyoruz.
Evet.
Kendilerini iyi hissetsinler.
Evet. <laughs> Evet.
<laughs>
Zaten buradan da söylemek isterim. Mutlaka anne adayları bizimle iletişime geçtiklerinde biz zaten gördüğünüz gibi çok kıymetli doktorlarımızla istişare ediyoruz. Gerekirse biz söylüyoruz neler yapacağımızı. Doktorunuzdan onay alıyoruz. Ondan sonrasında zaten size uyumlu cilt bakımlarını zaten birebir ben yapıyorum bu arada. Bırakmıyorum hocam. Özellikle yani böyle kıymetli anne adaylarını, her şeyden tedirgin olan kişileri hiç bırakmıyoruz zaten.
Harika.
O yüzden o konuda çok rahat olun.
Ben de.
Kendinizi hiç ihmal etmeyin. Peki Deniz Hocam, son olarak anne adaylarına, tüp bebek tedavisi görenlere, kendilerini iyi hissetmeleri, kendilerine bakmaları ile ilgili bir tavsiyeniz var mı? Hani korkmamaları gerektiğini bir de sizlerin de ağzından duysunlar.
Hı hı. Tabii. Gerçekten gebelik süreci veya gebelik sürecine hazırlık olan tüp bebek süreci. Şimdi gebelik sürecinde yavaş yavaş yükseliyor ama tüp bebek sürecinde biz hormonları verdiğimizde çok ani yükselişler oluyor, dalgalanmalar oluyor.
Yükseliyor, evet.
Belki bazı cilt sorunlarını daha da fazla ve hızlı biz tetikliyoruz.
Evet.
Sonrasında da bebek düşmesin diye verdiğimiz ekstra hormon ilaçları aylarca sürebiliyor. Bunlarla yarattığımız geçici rahatsızlık için üzgünüz ama bunların çoğu <laughs> inanın ki geçecek.
Geçici, evet.
Bu dönemde cilt doktoru, estetisyen veya cilt koçunuza danışmanızda hiçbir sakınca yok. Ben Esra Hanım'ı çok takdir etmemin nedeni biri, her hastayı gerçekten Deniz Hocam hastayı size danışıyorum, yolluyorum. Siz eğer İlaçla veya başka bir müdahaleyle bir şey gerekliliğini görüyorsanız yapın, yoksa olay bende der.
Evet hocam, bu çok önemli. Çünkü çok önemli olmasının nedeni de çünkü bazen gerçekten cilt problemleri tamamen gebelik vesaire değil, hormonlarla da çok alakalı oluyor.
Stresle, tabii.
Önce evet strese bağlı oluyor vesaire.
Hı hı. Sonra.
Önce sorunun nereden kaynaklandığını bulup ona göre müdahale etmeyi ben en azından tercih ediyorum.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden de mutlaka o hormon tahlillerine vesaire, vitamin değerlerine baktırıyoruz ki problem ne öyle bulalım.
Tabii. Tabii. Yani bütüncül yaklaşım çok önemli.
Evet.
Sen de bunun önemini çok iyi kavramış bir estetik koçusun.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim hocam.
<chuckles>
Ayağınıza sağlık hocam.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz. Çok kıymetli bilgiler paylaştınız.
Ben teşekkür ederim.
Anne adaylarına da bence cesaret verdiniz. Yani hamile olabilirsiniz, kilo alabilirsiniz ama dünyanın yine en güzel kadını olabilirsiniz.
Umuyorum. İnşallah. <chuckles>
O yüzden bakımlardan korkmayın, rahat olun ve kendinizi güvenebileceğiniz ellere lütfen teslim edin.
Teslim edin.
<laughs> Evet, hocam tekrar çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Çok keyifliydi.
İnşallah bir sonraki programda, yine ilerleyen programlarda görüşmek üzere. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Ben yine haftaya burada olacağım. YouTube kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Ben Esra Deniz, estetik koçunuz, uzman skinolojist olarak güzelliğinizi ve sağlığınızı şansa bırakmayın diyorum. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.